Bize Ebûl-Yemen anlattı. Bize Şuayb haber verdi. Zührî'den bana Saîd ibn Müseyyeb haber verdi. Babasından dedi: Ebû Tâlib ölüm döşeğindeyken Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellem onun yanına geldi. Orada Ebû Cehil ve Abdullah ibn Ebî Ümeyye ibn'ul-Muğîra da bulunuyordu. Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi: Ey amca, la ilahe illallah de. Öyle bir kelime ki onunla Allah katında senin lehine delil getireyim. Ebû Cehil ve Abdullah İbni Ebi Ümeyye dediler: Abdülmuttalib'in dininden mi yüz çeviriyorsun? Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellem sözünü tekrar ettikçe o ikisi de aynı sözlerini tekrar ediyorlardı. Bu hal Ebû Talib'in son sözü ben Abdülmuttalib'in dini üzerindeyim olana kadar devam etti. Böylece Ebû Tâlib la ilahe illallah demekten kaçındı. Rasûlullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki: Vallahi bana yasaklanmadıkça senin için Allah'tan mağfiret dileyeceğim. Bunun üzerine Allah azze ve celle şu ayeti indirdi. Alevli ateşin ehli oldukları netleştikten sonra akraba dahi olsalar Nebî'nin ve müminlerin müşrikler için Allah'tan bağışlanma talep etmeleri söz konusu olmaz. Yine Allah Celle Celaluhu Ebû Tâlib hakkında şu ayeti indirdi ve Rasûlullah sallallahu aleyhi ve selleme şöyle buyurdu: Sen sevdiğini hidayet edemezsin. Fakat Allah dilediğini hidayet eder. O kimin hidayete uygun olduğunu en iyi bilendir. Buhari dört bin yedi yüz yetmiş iki numaralı hadis.